Salim Güran'ın kastettiği sarı öküz. yedi farklı ifade, yedi ayrı yalan. Her ifadede sosyal medya ve T V etkisi, soğukkanlılık, P S A, bakıyorlar bakıyorlar ama sarı öküzü göremiyorlar diyerek Nevzat Bahtiyar'ın e, fotoğrafını paylaşmış sarı öküz diyerek. Tabii şimdi sen böyle dersen birilerinin eli armut mu topluyor demezler mi? E derler. İşte o zaman ne yapıyor? Aşağıya şöyle bir bakıyoruz. Ferhat Bahtiyar. Ferhat Bahtiyar kim? Şeyin oğlu. Nevzat Bahtiyar'ın. Diyor ki sen tam bir öküzsün. Sen benim babama kurban ol. Para için namusuyla şerefini satan avukat demiş. Devam etmiş. Sağ ol abim, Allah razı olsun. Biri artık ona ne yapmışsa yazar tarafından gizlenmiş, göremiyoruz. Şimdi e, burada baktığımızda şöyle bir bakıyoruz. İşte e, aslında şu hikaye yani. Sen tam bir öküzsün, sen benim babama kurban ol, para için namusuyla şerefini satan avukat diye Onur Akdağ yazmış. Onur'u üzmüşler yine. Şimdi bu böyle kalmadı işte. Şimdi bunu paylaştı ya sarı öküz marı öküz hikayesini. Sonra on beş sıfır sekize geldi. Dedi ki on beş sıfır sekizdeki görüşmenin ses kaydı neden dosyada yok? Salim Güran ses kayıtlarının hiçbirini silmediğinden emin. Peki bu ses kaydı neden yok? kırk iki saniyelik bu görüşmenin önemi şudur. Nevzat Salim'i ararken Salim evde çocuklarıyla yemek yiyor. Bu ses kaydında belki de çatal, bıçak ya da Salim'in çocuklarının sesi geliyor. Köyde bıçakla yemek yiyen olduğunu düşünmüyorum. Tavşantepe'de <laughs> bu arada çatal bıçak, çatal kaşık deseydin keşke. Ee, Onur, Onur elitmiş bu arada. Bu da Salim'in evde olduğunu ispat ediyor. Bilinçli karartma. Düşünsene abi ya, vallahi çok çaresiz be, üzülüyorum bazen ya Onur'a, vallahi vicdanım. Bizim orada şey derler, bizim orada değil mi, Diyarbakır'da şey derler buna, günahım geldi. Günahım geldi derler yani böyle. Günahım geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Diyarbakır'da böyle bir tabir var. Yok adım sayarı şu bulmuş, yok adım sayarı aslında gitmiş bu bulmuş. Her fırsatta, her platformda utanmadan bunu dile getiriyorlar. Kardeşim, asıl mesele bu değil. Asıl mesele senin müvekkiline güvenip güvenmemendir. Yani şimdi mahkemeye talepte bulunduk. Tutanağa geç-, geçirildi. Tam da cinayet saatindeki adım diyelim kırk beş değil de yüz kırk beş çıksaydı bu kadar sahiplenecek miydin? Hayır. Sadece şunu diyecektin, avukat Onur davayı batırdı. İşte o yüzden güzel kardeşim, mesele bir şey ortaya çıktıktan sonra değil. Ortaya çıkmadan önce inanarak sahipleneceksin. Farkımızı yakında sen de anlayacaksın. Danananananan. Ve bunu kime söylüyor biliyor musunuz? Güran avukatlarına. Yani Güran avukatlarına buradan laf çakıyor. Yani arkadaşlar, savaşlar, kılıçlar çekildi. Bugün bana saldırmalarının sebebi buymuş. Bana saldırmalarının sebebi buymuş. Şimdi hemen Ferhat Bahtiyar tekrar ona bir cevap vermiş. Sen bu davada Narin için çabalamıyorsun. Sen sadece kendini ünlü etmeye çalışıyorsun. Ya gerçekten Ferhat'la tanışmak istiyorum. Ben Ferhat'ı tanımıyorum. Şey ne demiş? Mustafa kardeş o köyde hadım sayar bile bulunmuş. <laughs> Hadım sayar. Vallahi olur mu olur.
Onur Mustafa'yı seviyor. Çok. Vallahi çok, çok seviyor. Yani gece gündüz. Bayağı rüyalarında kabus olarak çıkıyor adam. Şimdi bakın buradaki mesaj, Avukat Onur'un buradaki yazdığı Onur Akdağ'ın mesajı Güran avukatlarına. Güran avukatlarına diyor ki, yahu diyor, niye sahipleniyorsunuz, onu ben buldum. O da diyor ki hayır ben buldum diyor. O da hayır ben buldum diyor. Ya yok sen mi buldun ben mi buldum? O tartışmaları varmış. Trajedi. E daha ben demiştim abi daha bu olay çok kötü. Şimdi sen tam bir öküzsün. Sen benim babama kurban ol, para için namusu ve şerefini satan avukat demiş ya Ferhat Bahtiyar. Peki şey ne demiş Onur? Tanıtayım. Bu da sarı öküzün yavrusu. <laughs> Özür dilerim hepinizden valla. Senin baban olacak adam iki yüz bin T L için ceset taşıdığını söylüyor. Senin baban iki yüz bin T L için bir çocuğu gömdüğünü söylüyor. Namustan şereften bahsedeceğine kendi ailene bak. Bizim aileni, bizim aileniz hakkında söylediklerimiz söylemediklerimizin zekatı etmiyor. Orada burada söylenip tehdit edeceğine o kadar cesursan gel, adresim belli. Narin'in hakkını sana yalan ifade veren annene, yalan ifade veren amcalarına, katil pedo, onu söylemeyeceğim, babana bırakmayacağız. Erken sevinme. Hukuk mücadelemiz devam ediyor demiş. Yani seviye işte ya, bilmiyorum ki dip abi. Ben hep söylemişim, baştan beri diyorum bu adamın seviyesi yok diye. Sen hangi hayvanın yavrusunun tabii, sen hangi hayvanın yavrususun? Tabii seni hayvanlarla karşılaştırmamam lazım. Çünkü hayvanlar bile senden daha iyi. Sen bir hayvan bile olamazsın. Sana bu kadarını söyleyeyim. Bak burada katılıyorum. Hayvanlara hakaret olarak kullanmayalım. Tamam mı sevgili Ferhat Bahtiyar, seni tebrik ediyorum. Hayvanlara hakaret olarak kullanmayalım. Bak hayvan, birine kedi demek köpek demek iltifattır. Söyleyeyim bak. Vallahi iltifattır. Yani bak abi benim iki tane burada meleğim var. Bir tanesi şimdi atladı yere, bir tanesi şurada uyuyor. Hayatımda tanıdığım en güzel varlıklar. Onu söyleyeyim. Onun için hayvanlarla hakaret olma. Hayvanlar övücü sözlerdir bence. Ben senin orada burada babam katildir, evet bunlar çocuklarını öldürmüş dediğini de biliyorum. Ne? Ben senin orada burada babam katildir, evet bunların çocuklarını öldürmüş dediğini de biliyorum. Bence çok konuşma. Bu ne yapıyor? Mesela bak ben biraz önce beni baştan izleyenler niyetometreden bahsettim arkadaşlar. Niyetometre. Yani dedim ki niyet ölçer. Bu avukat Onur hep niyet ölçüyor. Bak daha önce de bana ne demişti? Ben e, şey, sormuşum, biri demiş ki Mustafa Kılıç gazeteci değildir. Sonra çat kapak ettik onlara. Basın kartımızı göstererek e, yılın kapağını yaptık. Şimdi bu burada yine niyete bak. Demiş ki ben senin orada burada babam katildir, evet bunlar çocuklarını öldürmüş dediğini de biliyorum. Bence çok konuşma. İşte sizin yalanlarınız bu kadar olur. <laughs> Geri zekalı avukat.
Yani arkadaşlar okuyorum, bu sözler bana ait değil. Ee, gerçekten bu sözler bana ait değil. Onların arasındaki bak yazışmalarını okudum. Herkes şahit. Sıfatlar kendilerine aittir. Ya abi koskoca adamsın. Davada bir savunma yapamamışsın. Gitmişsin şiir yazmışsın savunmada. Sonra yazdığın şiiri kimse inanmayınca, etkilenmeyince Twitter'dan davayı X'ten kazanmaya çalışıyorsun. Habire ben de iyiyim de ben mal. Ya senin iyi olduğunun sonucu dava sonucunda ortaya çıkar. İstinafı var, yargı, yargıtayı var. Okey, doğru. E hadi çalış oraya. Yok abi çalışır mı? Yani işte burada bak ben seni orada burada böyle dedim. İşte yok bilmem öküzün oğlu, öküzün yavrusu falan filan. Abi bunlar ne ya? Yani Ferhat Bahtiyar kaç yaşında bir çocuk? Kaç yaşında bir genç? Max yirmi. Yani bu çocuğu sen şey mi yapıyorsun yani? Bu çocuğa mı gerçekten? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. İşte al adam buradan cevaplar cevaplar. İşte bir yalan da buradan çıktı demiş yani. Bak al bak orada cevap vermiş işte sen öküzsün yok sen öküzsün falan diyorlar. Bizim sizin gibi yalancılarla işimiz olmaz. Biz hiç kimsenin söyledikleri hareket etmiyoruz. Biz ilk günde dedik devletimiz ne derse o olur. Şimdi de diyoruz tamam sizin gibi değiliz, katilleri savunan avukat demiş. Ee, net bir cevap abi. Yani bak bana ne diyorlar? Bana diyorlar ki sen bizim işte bir ismimiz var, biz isim değiştirmişiz, sen bizim değiştirdiğimiz ismi nasıl e, piyasaya çıkarırsın falan diye. Ben açık kaynaklardan yararlandım. Açık kaynaktan yayınlanarak e, isminin değiştirildiğini araştıra araştıra buldum. E, açık kaynakta duruyor. Hala mail adresim bile yani baroya kayıtlı, Avukatlar Birliği'ne kayıtlı mail adresim bile Ramazan Ayus ismine kayıtlı. Ramyus mu ne öyle bir şey. Şimdi sen buna rağmen bana işte insanlar belden aşağı vuruluyor da yok bilmem biz taraf değiliz de falan filan. Bu ne? Bu ne bu? Bu ne? Müvekkiliniz değil. Müvekkilinizin oğlu değil. Karşı tarafın oğluna saldırıyorsunuz. Ailesine saldırıyorsunuz. Bu mu sizin avukatlık etiğiniz? Ha? Etik bu mu? Bana söyler misiniz? Yani biz değil de siz mi etik kurallara davranıyorsunuz? Yani şimdi sana hukukçu mu deniliyor? Sarı öküzün yavrusu diyerek hukukçu mu oluyorsun sen? Bana gazeteci değilsin diyorsun. Haber yaptığım için senin falsolarını, senin hatalarını ya da müvekkilinin çarpık ifadelerini, kararını desteklediğim için burada yayın yaptığımda bana neler söylüyorsun? Sen misin? Bu, bu, bu şey mi şu an? Etik mi la bu? Bu etiklik mi? Bir tane çocuğa laf yetiştiriyorsun, hakaret ediyorsun.
Güya yine sağda solda. Her şeyi sen sağda solda mı duyuyorsun? Sen ne biçim avukatsın? Delilin yok mu senin ya? Sağda solda şunu duydum. Daha önce de benim gazeteci olmadığımı duymuş birinden. Kimden? Adım Sayar gazeteciden. Ciğerciden. Bunlardan bunlar demiş ki bence Mustafa Kılıç gazeteci değil demiş. Basın kartı yok. E basın kartını gösterdik babam. Ben size de dedim. Siz de gösterin. İkiniz de gösterin. İkiniz gösterebildiniz mi? Gösteremediniz. Çünkü yok. Çünkü yok. Ben yine diyorum. Basın kartın yoksa kardeşim gazeteci değil misin? Gazetecisin. Oraya bir şey mi yok? Meslek örgütlerine de bağlı olabilirsin. Hiç orada bir sıkıntım yok. Ama bunu yapan sizsiniz. Bu doneyi ortaya çıkaran sizsiniz. Yani burada bir hikaye yaratıyorsunuz, uyduruyorsunuz. Gelip millete ders veriyorsunuz. Ahlak, etik, düzgünlük. Ya bu ne? Bu ne bu? Bu ne? Allah aşkına yani. Ferhat Bahtiyar da sana cevap vermiş işte yani. Tıpkı senin gibi. Yani sen nasılsan o da öyle cevap vermiş maalesef. Yani bu tartışma utanç verici bir tartışma. Ya duyguları. Bir tarafı diyor ki P S A bu davanın en büyük nok- kilit noktasıdır diyor. Diğer e, müvekkillerin avukatı. Onlar da diyorlar ki P S A dereden de bulaşmış olabilir. Mahkeme bunu şey almadı. Adli tıp raporunda da net bir belirti yoktur diyor. Yani olay bu kadar net abi. Olay bu kadar net. Yani sıkıştılar, geri döndüler. Şimdi ne yapacaklarını uğraşıyorlar. Diyorlar ki acaba ne yapsak? Acaba ne yapsak kendimizi daha çok rezil etsek? Bununla uğraşıyorlar. Yani bununla uğraşınca da kendini şey yapıyorlar. Biz hukuk ilkelerine göre. Bu mu la hukuk ilkesi? Bu mu etik değerler? Hukukun etik değerleri bu mu? Bir tane çocuğa öküzün yavrusu demek mi? Bir tane çocuğa sen sağda solda babam katildir biz onların çocuğunu öldürdük diyormuşsun falan. Olan bunu ispatlasana. Hukukçuluk dedikodu demek mi? Biz bir iddia yayınladığımızda, yani bir iddia yayınladığımızda neler neler söylüyorsunuz bize? Yok iddiadır, yok gerçek değildir. Bunlar da her duyduğunu haber yapıyor. La sen her duyduğunu Twitter'dan paylaşıyorsun. Sen bir avukatsın güya. Delillendirip mahkemeye sunsana. Suna suna adım sayarı sundun. Bir de onu paylaşamıyorlar. Bütün avukatlar o diyor ben buldum, o diyor ben buldum. Lan adım sayar zaten e, delilden sayılmadı. Delilden sayılmadı ya. ChatGPT'den çevirmişsin. Hala gelmişsin yok burada. Yok adresin burada gel. Bir de hodri meydan yapmış beyefendi. Hodri meydan yapmış ya. Neymiş? Adresimiz belli. Gel buraya falan. Ya buraya böyle mahalle dedikodusu, mahalle kavgacıları gibi. Yok abim yok adam sen gel buraya, gel buraya falan. Ya bu ne arkadaş vallahi ya. Gerçekten ya utanç verici bir şey değil mi arkadaşlar? Ben okurken utanıyorum. Siz de utanıyor musunuz bilmiyorum ama onların yerine utanıyoruz bu arada. Yani okurken <laughs> beyefendilerin yerine utanıyoruz. Harca harca bitmez.
Ama adamlar geliyorlar abi, bunu çok rahatlıkla söylüyorlar. Al çocuğa geliyorlar. Yani baksana ya. Orada burada söylenip tehdit edeceğine o kadar cesursan gel adresin belli. Bu ne? Bu, bu ne? Bu ne? Orada burada söylenip tehdit edeceğine. Lan sen tehdit ediyorsun, çocuğa hakaret eden sensin sen. Çocuk seni tehdit etmiyor. Niye yalan söylüyorsun? Orada burada söylenip tehdit edeceğini o kadar cesursan gel adresin belli diyor. Bu ne ya? Bak vallahi ya. Ya yemin ederim yani ne okuduğunu anlıyorlar. Ya okuduğunu da artık anlamıyorlar. Yani okuduğunu anlamadan bir bak, bak bu Nevzat, ben ilk gün ne dedim? Bu röportajını okuduğumda ilk gün dedim ki Salim'i ipe götürür bu diye. Daha götürecek. Ben sana söyleyeyim yani. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Sonu belli ya. Sonu baştan belli. Vallahi sonu be-, baştan belli bir hikaye. Ya acınası bir hikaye açıkçası. Yani, e, vallahi ben acıyorum açıkçası. Siz de acıyor musunuz? E, yani şey diyor musunuz? Ya yazıktır ya. Vallahi ben acıyorum. Yani diyorum ki düşünsene abi, adamın iç, içinde bir şey yok yani.